Emekliler seyyanen artış bekliyor. Çünkü devlet memurlarına seyyanen artış yapıldı 8077 lira. O günkü şartlarda şu anki enflasyonla bile değeri çok arttı. Bu aynı seyyanen artışın memur emeklilerine, SSK emeklilerine, Bağ-Kur emeklilerine de verilmesi gerekiyor. Şimdi bu konuyla ilgili muhalefet bir şeyler söylüyor, sendikalar bir şeyler söylüyor, emekliler bunu talep ediyor. Seyyanen en az bir 15-20 bin lira arası aylıklarımızda bir düzenleme yapmanız gerekiyor konusunda talepler çok fazla. Bu talepler varken bir taraftan da emekliler de bireysel olarak bakın bir mücadelenin içine giriyorlar. Diyorlar ki TÜİK'e gidip dava açıyorlar. Sizin enflasyon verileriniz bizi zarara uğrattı. Bu nedenle gerçek enflasyonu açıklamadığınızı düşünüyoruz. Bu enflasyon verilerini nasıl açıkladınız? Bunları bizimle de paylaşın, Türkiye ile de paylaşın, kamuoyuyla da paylaşın. Sizin hesapladığınız enflasyon hesabıyla biz emekliler zarar ediyoruz diyen kişi. Sonrasında SGK'ya da gidip dava açıyor. Yani bu konularla ilgili bize neden seyyanen artış yapılmadı? Seyyanen artışın yapılma nedeni nedir? Enflasyon farkı dışında emekli aylıklarının değer kaybetmesi sonrasında, yani benim aylığım değer kaybetti. Gerçekten fiyatlar daha yüksek oranda arttı. Benim yararlandığım hizmetler, almış olduğum ürünler daha hızlı arttı ama benim aylığım aynı oranda artmadı. Emekli aylığımın değeri kayboldu. Bu nedenle gidip dava açıyor bu kişiler. Bakın dava açan kişilere ya boş ver ya, ne uğraşıyorsun? Boş işlerle uğraşıyorsun. Boş işlerle uğraşıyorsunuz. İşte bilerek böyle manşet atıyorsunuz. İzlenmek için manşet atıyorsunuz. Boş verin kardeşim. Bakın çok küçük bir azınlık ama bu kişiler herkesin bu anlatmak istediğim mücadele ruhunu bile ellerinden alacaklar neredeyse. Yani daha çok destek olması gereken emeklisiniz. Emekli aylıklarınız erimiş, enflasyon karşısında birileri gidip mücadele ediyor. Demek yani ya sessiz kalın, ya sessiz kalın ya da bu mücadele veren kişilere siz de destek olun. Ya da emekli aylığınızdan da mutluysanız, evet ben emekli aylığımdan zaten mutluyum, ben de bir şey istemiyorum diyebilirsiniz. Açık açık bunu söyleyebilirsiniz. Ama mücadele edenlere köstek olmayın. Şu anda Türkiye'de ben bunu görüyorum. Yorumlardan da bunları görüyorum. İnsanlar mücadele eden kişilere destek olmak yerine dediğim gibi onların daha çok moralini bozuyorlar. Haklı insanlar, yani mücadele edenler haklı. Şu anda emekli aylıkları düşük. Devletin memuruna neden seyyanen zam verildi? Devletin memuru da emekliler gibi onların da 6 ayda bir enflasyon farkı oranında toplu sözleşmeyle bir zam veriliyor. Üzerine de enflasyon farkı veriliyor. Bu oranlarda enflasyon oranlarında artışa neredeyse denk geliyor. Bazen altında kalıyor.
O kişiler aylıkları düşük ya, devlet memurlarına bir artış yapıldı. Tek seferlik aylıklarına bir ilave, seyyanen artış, seyyanen artış sonrasında yeni oluşan aylıkta 6 ayda bir tekrar enflasyon oranında zam almaya devam ediyor. Enflasyon farkı alıyor. Ama burada devlet memurlarına verilen bu hak SSK, Bağkur, emekli sandığı emeklilerine verilmedi. Memura niye verildi? Bakın, niye memura verilmesin değil. Memura zaten verilmesi gerekiyordu. Memurun aylığı da değer kaybetmişti ama sadece memur aylığı değer kaybetmedi. Ama memurlara verilen aynı hakkın memurun emeklisine, SSK Bağkur emeklisine de verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bu konuda mücadele eden herkesi de canı gönülden tebrik ediyorum. Seyfettin Bey'in kendisini, avukatı Ali Bey'i tebrik etmek lazım. İnsanlar zaten bir mücadelenin içine girmişler. Tepki alıyorlar, kurumlarla davalık oluyorlar, ceplerinden para harcıyorlar, zamanları çok kıymetli, zaman harcıyorlar bu davalar için. Bir mücadeledir. İnsanlar bir konuyla ilgili mücadele ederler. Emekli aylıklarından mutlu musunuz? Ben şunu soralım mesela, yorum yazan kişiler, ya bırakın boş işleri diyen kişiler. Ya emekli aylığınızdan mutlu musunuz? Bu ülkeyi yöneten bir hükümet var. Bu hükümetin de emekli aylıkları konusunda daha dikkatli olması gerektiği konusunda ne yapılabilir? İnsanlar yasal yollarını aramaya çalışıyor. İtirazlarını dile getiriyorlar. TÜİK'e gidip dava açıyorlar. Sosyal güvenlik kurumlarına mücadele edip bakın olumlu bir cevap alınır alınmaz o ayrı ama bir mücadelenin içine girmiş insanlar. Bu mücadelenin içinde de olunması da gerekiyor diye düşünüyorum. Çok kişiyle görüştüğüm zaman şunu söylüyorlar. Özgür Bey, ben emekli oldum. Emekli aylığımın yanlış hesaplandığını düşünüyorum. Emekli aylığım düşük. Bugün işte primlerim yüksekten yattı, 20 bin lira alıyorum. Primlerim yüksekten yattı, bana 25 bin lira emekli aylığı bağlandı. Emekli aylıkları 16.881 lira veriliyor. Neden bu kadar düşük emekli aylıkları? Zaten biz yıllardır bunu anlatıyoruz. Emekli aylığı hesaplama sistemi nedeniyle emekli aylıkları düştü. Gerçek enflasyon oranında da siz yani gidip marketten, pazardan alışveriş yaptığınızda o ürünün fiyatlarının artışı, çocuğunuzu okula gönderdiğinizde okul fiyatlarının artışı ya da diğer harcamalarınızdaki artış kadar sizin emekli aylıklarınız artmıyor ise enflasyonun altında reel olarak daha düşük oranda aylığınız artmış anlamına geliyor. Bu nedenle emekli aylıkları da zaten yerle bir olmuş durumda. Emekliler de bu konuyla ilgili işte emekli aylığım yanlış mı hesaplandı? Daha yüksek almam gerekiyor diye düşünüyorlar ama bakın ben tekrar hesaplıyorum. Bakıyorum, bağlanan emekli ayların çoğu doğru. Yani işte müracaat yapılanların %99.9'u biz de hesaplıyoruz, doğru çıkıyor.
Ya bu durumda emekli aylığı hesaplamaya göre doğru ama emekli aylığı düşük. Sonra bu neden düşük? Neden ben düşük emekli aylığı alıyorum deyip insanlar bunu işte sorguluyorlar. Emekli aylıklarının düşük olma sebebini biz yıllardır anlatıyoruz. Emekli aylığı hesaplama sistemi değişti. 2000 yılında değişti. 2008 yılında değişti. İşte büyümeden verilen pay düşürüldü. Bu nedenle ülke büyüyor, gelişiyor diye söylemlerde bulunuyor hükümet yetkilileri ama sizin emekli aylığınıza yansıması çok daha düşük oranda çünkü paylarını da düşürdüler. Aylık bağlama oranları değiştirdiler. Bunlarla ilgili dediğim gibi birilerinin bir mücadeleye girmesi gerekiyor. Bunlar düzelir mi? Kesinlikle düzelir diye düşünüyorum. İleride düzelecektir. Ama nasıl düzelecek? İşte bu verilen mücadeleler sonrasında düzelecek. Diğer türlü düzelme şansı yok ya. Şu anda insanların sesini çıkarmasa, biz bu yayınları yapmasak, televizyonlar bunları dile getirmese, gazeteler yazmasa herkes ayrı kalır. Kendi kendine arayayım aylığım düşük der. Ama ortada hiçbir şey olmaz. Ama kitlesel bir hareket gerekiyor burada. İnsanlar kitlesel olarak hamleler yapmaya çalışıyor. Burada da önemli olan bu tür hareketlerde, yani TÜİK'e açılan davada ve diğer benzeri konularda en azından bu dava açan kişilere destek olun. Evet, doğru değil. Bu kişiler bir aylığım düşük. Bu kişiler gerekli yerlere davalar açmalılar. Bu davaların sonunda hükümet bunları görmeli. Ben emekli aylıklarına ciddi anlamda iyileştirmeler yapılacağını düşünüyorum. Seçim öncesinde yapılacağını düşünüyorum. Hükümet bunu bir seçimde nasıl daha fazla oyumu arttırırım düşüncesiyle emekli aylıklarında bir düzenleme yapacaktır. Ama ben kısa vadede bunun seçim olmayacağı için kısa vadede beklemiyorum. Yani bu yıl mesela emekli aylıklarına seyyanen bir artış olmaz demiştim. Genellikle emekliler fazla beklenti içinde olmasınlar demiştim. %17'ler civarında emekli aylıklarında artış olur dedik. %16.67 emekli aylıklarında artış oldu. Hatta %16.80 civarında bir artış bekliyorum demiştim. Yani 16.67 oldu. Şimdi ben diyorum ki emekli aylıklarında %12 civarında bir artış yapacaklar. Ben böyle öngörüyorum. Ama bu emekli aylıklarının bu denli daha düşük oranlı artışlarla beraber daha fazla alım gücü değerinin düşeceğini düşünüyorum. Hükümet yetkilileri bunun farkında değiller mi? Tabii ki farkındalar. Hükümet yetkilileri de bunu daha sonra seçim döneminde bir miktar arttırıp seçim kozu olarak değerlendireceklerdir diye düşünüyorum. Muhalefet bir taraftan bastırıyor. Bakın sendikalar, emekli dernekleri, herkes böyle bir mücadelenin içinde. Ama sonuçta karar verici olan hükümettir. Hükümetin yetkilileridir. Hükümetin ekonomik kurmayları de Cumhurbaşkanıdır.
AK Parti'nin genel başkanıdır, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Onlar kararlarını verecekler. Sonrasında ayrıca iyileştirme olup olmayacağını göreceğiz. Ama iyileştirme yapılması gerektiği konusunda herkes hemfikirdir diye düşünüyorum. Demek ki aylıklarına bir iyileştirme yapılması gerekiyor. Ama dediğim gibi 2025 yılı bitince 2026'ya girerken çok büyük bir kamuoyu olmazsa %12'yi verir geçerler.
Evet.
2026'nın ikinci döneminden itibaren bakın 2026'nın Ocak ayı değil de Temmuz ayından itibaren bakın hükümet yavaş yavaş şöyle açıklamalar yapacak. Emeklilerin durumunu biliyoruz, çalışanların durumunu biliyoruz, iyileştirmeler yapmayı düşünüyoruz. Televizyonda haberleri izleyeceğiz 2026'nın ortasından itibaren emeklilerle ilgili işte Çalışma Bakanlığı emekli aylıkları ile ilgili yeni bir çalışma başlattı. Emekli aylıkları artacak, emeklilere müjde gibi böyle haberler yavaş yavaş hükümetin yakın olduğu basın yayın organlarına da bunlar böyle verilecek. Olay biraz daha köpürtülecek. Sonra seçime giderken de bir miktar seyyanen artışla büyük ihtimalle intibakta olabilir. Sonrasında emekli aylıklarından artışlar yapılacaktır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi yapılacak artışlar kamuoyunda daha da fazla konuşulacak. Bu sefer belki oranlar hükümetin belirlediği oranların biraz üstüne dahi çıkabilir. Ama kısa vadede çok beklenti içinde değilim. Kısa vade derken mesela 2026 Ocak ayında enflasyon farkı dışında bir şey vereceklerini ayrıca düşünmüyorum.
Evet, Ocak ayından sonra artık seçim atmosferine girildiğinde bir takım düzenlemeler yapılabilir diyorsunuz ama gerçekten de bu tamamen ilgili. Sizin söylediklerinizin dışında söylenecek bir söz yok. Köstek olmayın, destek olun arkadaşlar.
Kesinlikle. Yani boş işler, boş muhabbetler, ya hep aynı şeyi anlatıyorsunuz, boş işlerle uğraşıyorsunuz diyenler. Şimdi ben bu durumla daha önce karşılaştım. EYT döneminde karşılaştım. EYT'de emeklilikte yaşa takılanlar, dernek, federasyonlar bir şeyler yapmaya çalışıyor, koşturuyorlar, mücadele ediyorlar. Uzaktan sadece klavye başında bir izliyor. Ya boş verin ya, yasa masa çarım buluyorum ha, yani ne umutlandırıyorsunuz ya falan deyip ya böyle insanların bireysel olarak haklarını araması konusunda bile rahatsız olanlar var. Ha, onların bir kısmı hükümete yakın. Yani söylenen her şeyi hükümet nezdinde hükümeti zarara uğratacak, hükümetin oylarını düşürecek diye düşündükleri için böyle düşünenler var. Belli bir kesim de böyle yani saflığından bunu yapıyor herhalde. Yani belki şöyle ya bir şey olmayacak işte duygusunu yazmaya çalışıyor ama farkında olmadan kendi cebine girecek parayla ilgili de olumsuz yorumlar yapıyor.
Tabii, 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 aynen öyle yani. Ama şimdi hiç yoklar ortada, o EYT çıkmayacak diyen bir tane hep böyle şeye bakıyorum bazen de böyle bir mesaj görür müyüm diye. Ya ben EYT çıkmayacak deyip size çok kızmıştım ama.